Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash videosu çekeceğiz. Başladık. Az önce video çekiyordum. Reklam girdi. Durdurdum. Başlatacakken yanlışlıkla videoyu durdura bastım. Ondan video gitti. Ama şimdi başladık. Yani videoya başladık. O videoyu yayınlamayacağım. Gerek yok. Oyun zor olabilir. Ama gittikçe kolaylaşıyor. İlkten kolaydan başlayın isterseniz, alışın böyle. Ha, tabi oynadıysanız ve tekrar oynayacaksanız zordan oynayın bence isterseniz. O sizin fikriniz. Ben karışamam ona. Hadi. Evet. Abicim. Sen şaka mısın? Niye hep orada ölüyorum? O mavi renk geldi. Hadi bu sefer geçeceğim. Döneceğim. Döneceğim. Arkadaşlar ses geliyorsa kuştan geliyordur. Kuş besliyoruz. Fortnite PUBG. Burada basılı tutarak daha kolay gidebilirsiniz. Ben eskiden sürekli basıyordum. Ondan rahat edemiyordum. Ayrıca böyle karakter olduğunda da zıplayarak geçebilirsiniz. Yani basılı tutarak geçebilirsiniz bazı yerlerde. Mesela böyle yerlerde. Ah! Hayır. Bir dakika hemen dur. Geri döndük ve devam ediyoruz. Demin orada çok talihsiz bir olay yaşandı. Ölmek istemiyordum. Ama öldüm.
Oyun cidden zor ya. Buralar kolay, hadi neyse de diğer yerler çok zor. Bir önceki videoda dediğim gibi meydan okumalarınızı yazın. Arkadaşlarımla video çekmemi istiyorsanız da 500 like atın. Bu kadar. Yani bir de arkanıza yaslanıp abone olup like atmayı unutmayın da abi. Hadi. Ne alaka? Birazdan yeni bir oyuna geçebilirim. Ama şimdi değil. İlk iki veya bir yeri bitirmek istiyorum. Şu anda yaptığım seviyeyi bir sonraki seviyeye, ya bu seviyeyi bitirip diğer seviyeye biraz oynamak istiyorum. Ya şaka mı lan bu? Ya orada ölüyorum. Ay nereden atlıyor bu ya? Ah. Tuttu Freddy's Fazbear. Tuttu Freddy Fazbear. Tuttu Freddy Fazbear. O o o o o o. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Bir dakika arkadaşlar. Ve geri döndük arkadaşlar. Hadi bu sefer olacak. İnanıyorum kendime. Çok yüksek sanki. Uf. Arkadaşlar en sevdiğiniz video oyunu yorumlara yazmayı unutmayın diyeceğim de abi niye bastığımız zıplamıyor bu? Hadi. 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 Oh. Hadi geçeceğim. Ya ama yani bıktım artık ya. Hadi. Burası kolay geliyor. Diğer taraf biraz zor geliyor. Bu taraf da kolay geliyor. Hı, zor gelen taraf. Yeter. Vallahi çok sinirlendiren bir oyun bu ya. Bıktım usandım artık ya. Olmuyor böyle hiç.
Hadi ya. Bu sefer geçeyim bari. Bu sefer epey ilerlemek istiyorum. İlerleyebilirsem tabii. Geldik zor tarafa yani. Zıplamıyor. Ve yine geri geldik. Hadi bu sefer yapmak istiyorum. İnşallah yaparım. Bu yerden sonrası niye bu kadar zor oluyorsa. Şu sarı topçuklar ne işe yarıyor bilmiyorum. Merak ediyorsanız benden sormayın. Ne alaka? Hadi. Çok iyi gidiyor. Ah, sen şaka mı yapıyorsun oğlum? Niye zıplamıyorsun? Ah. Ama ya. Cidden o kadar uğraşıyorum, zıplamıyorum ya. Geçirmemek için inat ediyor. Cidden. Allah'ım bir Allah ya.
Artık bunu bitireceğim ya. Kafaya taktım. Hadi. Ha.